Osmanlıca'da kaf harfi. Kaf, kaf harfi dört çeşit kaf harfi var. Kaf-ı Arabi, kaf-ı Farisi, kaf-ı Nuni, kaf-ı Yayı veya Vavi. Birincisi kaf-ı Arabi. Kaf-ı Arabi'de Türkçe, Türkçe, Arapça ve Farsça. Farsça'da normal K, kaf, K harfi gibi. K harfidir. Misaller: Kemal, Kemer, Ekrem, İkram, Eski, Kemik. Kaf harfi baştaki harfi. Yine başta. Burada da başta. Eski kaf harfi ortada. Kemik kaf harfi sonunda. Kaf harfi gösterelim. Arapçada kaf, kaf harfi. El yazıdaki kaf harfimiz. Kaf-ı nuni üç nokta. El yazıdaki kaf-ı nuni. Kaf harfi başta. Kaf harfi ortada. Kaf harfi sonunda. Bu k, k, kaftır. Elif bağlantısıyla K. El yazıdaki K, işte el kaldırmadan yazacağımız K harfi K. F'yi yazdığımızda Kaf. Dersimiz sona geldik. Diğer derste görüşmek üzere.